Hiç çalışmadığınız sanatçı kaldı mı?
Kaldı Sezen abla. Sezen Hanım zaten kendi yapıyor. İbrahim abi. Yani bestemi okumayan.
Hı hı.
Var, olmaz mı canım? Yarısı. Bir sürü var.
Serdar, ben adam olmam.
Ya.
Bilmem ki.
Evet, of bilmem ki
Evet.
Havalı yarim.
ya.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben
Dansöz.
Aman ben adam olmam.
adam olmam.
Sana değmez.
Ah, ay çok
Ay, Suat'la yaptığımız bütün slow'lar harikaydı. Bu sitemler sana değmez.
çok güzel.
Balım.
Evet. Yaparız sonra.
Ne sözler. Ya biraz önce şey dediniz, hırsım ve disiplinimin ekmeğini yedim dediniz ama
Evet.
Hı.
bence iyi insan olmanın da ekmeğini yemişsiniz ki bu kadar yıl e, aynı başarıda, aynı e, sevgiyle kalabiliyorsunuz.
En iyi insanın bile içinde kötü düşünce vardır bence.
Mutlaka. Onu halledebilmiş olması önemli.
Yani mesela pamuk gibi duruyor bak ablam. Ee, çok da iyi insan, yüzünden okunuyor, ikisi de öyle.
Evet,
Ama he, mesela kediye ezemezsin. Asla işte, e, nasıl dur cümleyi kurabilsem. Bir kediyi çok acırsın mesela, dokunamazsın.
evet,
Ama dönersin akşam evde bir dostuna çok kötü bir, bir şey yaparsın. O
Ay, Hande'ye bak.
evet.
zaman bunun...
<laughs> Hande'ye bak diyorum.
He?
O yapmaz.
Ay sakın yapma öyle.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum ya.
O yapmaz.
Biraz önce.
Yani iyiliğimin ekmeğini yedim ama benim de kötülüğüm vardır illaki. Kötülüğüm olmasa bu, bu hastalık başıma e, bir uyarı gelir mi?
Ben öyle düşünmüyorum.
Bence uyarıdır yani.
Hayır, hayır ben öyle düşünmüyorum.
E niye bana oldu sana olmadı? Öyle düşün.
Olabilir belki, belli olmaz.
Doğru.
En mutlu olduğum zamanda bile mutsuz oldum.
Ben çok seviyorum mutsuz olmayı.
Ondan besleniyorsunuz mu?
Mut Ben diyorum ki benimki mutluluk, seni, sizinki mutsuzluk. Ben öyle diyorum. Aslında benimki mutluluk. Yani lügata yanlış yazmış olabilirler.
Nedir mutluluk tanımı sizde?
Acıyı da çekmek, acıdan sonra çıkacağım ferahı daha hisli hissetmek. Öyle bir acı çekiyorsun ki bir açılıyorsun. Oh ne güzelmiş diyorsun. Aç kalıyorsun beş gün, altıncı gün yediğinde çok güzel oluyor. Her gün yersen sushi'yi ne oldu? <laughs> Hiçbir esprisi yok. Ama beş gün yeme ne güzel. Evet, saçmalıyorum ancak
Hayır hayır saçmalamıyorsunuz.
<laughs> Çok güzel gidiyorsun.
Tam evet tam merak ettiğim bir şey daha soracağım.
<laughs> ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Sektörde en çok kimden destek gördünüz?
<clears throat> Hiç kimseden ama iş adamlarından gördüm. Hüseyin Emre'den, Samsun Demir'den, yeni dönemde Samsun'dan, Polat Yağcı'dan, yapımcılarım ve iş adamlarının çoğu destekledi. Hiç kimseden afaki şakasına geçirdim. Hiç kimse bana köstek olmadı. O da bir nevi destek değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen.
Köstek olmadı kimse. Herkes yolumu açtı.
Ama çok tabii yıpratmaya çalışıldı. Gençken.
Bu sektörün
Serdar aşağı, Serdar yukarı. Serdar böyle yaptı, Serdar şunu etti. Serdar gece gezmeye çıktı. Serdar çok kızla gezdi. Serdar aman şunu yaptı. Serdar... O zaman çoktu. Ben de hiç gene üzülürdüm, içime atardım ama belli etmezdim. O zamanlar.
Rakiplerin de çok iyiydi. Ona rağmen çok iyiydi yani.
Evet.
Ee, Tarkan'ı, Mustafa'sı, Kenan'ı hepsi senin dönemindeydi.
Tabii. Çok şov yapardık ya. Sahneye Brezilyalı elli altmış koreograf dansçı döşerdim. Folklor grubu çıkartırdım. Azeri türkü söylerdim onlarla. Oradan Almanya'da hip hop yapan başka bir grubu getirirdim. Her müzikten müziğe atlardım. Gene yapacağım.
<laughs> merakla bekle bekliyoruz valla.
Yapacaksın tabii. Sahneler açılsın.
Evet, açılsın.
Evet.
Şey demişsiniz, ben ilahi okusam da çok dinlenir.
Ee, demişimdir hani. Sevenim çok, Allah'a şükür demişimdir.
Ne güzel, şükür.
O yüzden öyle geçirmişimdir. Ayrıca ben ne biliyorsun evde neler okuyorum.
Merak ediyorum.
Ah, sabah sabaha kadar okuduğum oluyor. Kardeşime, anneme. Hepimizin dayanacak bir şey olmalı.
Kesinlikle.
Hı?
Bir de büyüklerine karşı hep saygılısın. Yani şey müzik dünyasında mesela hep İbrahim Tatlıses ve Mazhar Alanson e, isimlerini tercih ediyorsun ve e, mesela onları eleştirmekten ya da onları olumsuz ko- e, konuşmaktan hep kendini geri çekmişindir.
Hı. Tabii.
Hiç onlarla polemiğe falan girmemişindir.
Hı hı. Girmem. Girmem çünkü zaten nesi var girilecek İbrahim abinin, Mazhar abinin. Onlar bizim önümüzü açanlar. Biz de birçok gencin önünü açtık. Bak şimdi işte Clubhouse'da gençler o Z kuşağı diyorsun ya.
Hı hı.
Telefonda bile heyecanlanıyor benimle konuşurken.
Evet.
Diyor ki Serdar abi, Serdar. Ben de onlara bir yol açtım.
Kesinlikle.
O yüzden babam benden geri, ben babamdan ileri. Böyle değil midir?
Hmm.
Evet, öyledir.
Tecrübeyle söylesen inanmazlar mesela. Oğlum bu kızı çok sevme, kız için ölüp bitiyorsun, yapma bunu yavrum. Der ki başka hiçbir kız yok benim için hayatta. Lan deme, evleneceksin, hayatının kadını gelecek, bekle sabır. Yok, anlamaz. Biz de anlamadık çünkü. Biz de hep buradan girdi çıktı. Yok yok bir tek bu. Benim hayatım bu, bu, bu benim eşim. Ya sabret. Bazen nasihatvari değil de hatıralarımdan konuşuyorum. Hasan'la Hüseyin'le. Bakıyorum eriyor herif. Eriyor. Abi diyor bu kız diyor benim abi, ben bununla evlenmezsem ölürüm.
Ya yapma diyorum. Zaten evleneceğin kızsa Allah seni böyle ağlatmaz dedi <laughs> diyorum. Yani öyle sürünmezsin. O olmuştur zaten diyorum. Yok abi sen nereden bileceksin ya? Sen nereden bileceksin bana?
<laughs>
La ben bilmeyeyim, kim bilsin?
Evet, kim biz tam onu soracağım. Bunca tecrübenin üzerine aşkı nasıl tanımlıyorsunuz? Aşk sizin için ne ifade ediyor?
Aa, yirmi beşte heyecan, çok heyecan. otuz beşte sorumluluk, aile kurma. Ay çocuk geldikten sonra e, eminim öyledir. Çünkü bizimkilerden yaşıyorum içlerinde, ben yapmadım ama görüyorum. Çocuk geldikten sonra harika bir şey, yepyeni bir gonca açma ama bayağı bir çile. Evde çile, kadınınla, erkeğinle, çocuğunla. Mutluluğu çok daha fazla olduğu için görünmüyor o tarafı. O yüzden hemen geçiyor. Görüyorum yani iki senede, üç senede geçiyor. Altını temizle, bitti, hadi tamam. Büyüt, büyüdü. Ee, kırkta, kırk beşte çok güzel. Aşkın en güzel dönemi bence. Aa, keşke ilk eşinle kalsan da öyle bitse. Şimdi ben oldum elli. O yüzden ne konuşacağım yani?
Çocuk?
<laughs>
<laughs> Çocuk istem istemediniz mi? Hiç.
Erkek için hala umut var. Bence evet, vücudum çok yıpranmış, hastalanmış ama yani ben altmışlarda dahi yapabilirim.
Kesinlikle.
Abartmayayım ama. Ki altmışa kadar gideceğimizi ne biliyorsun ki çocuk için bekleyeceğimizi. Yani ben Seçil'le çok mutluyum. Hiç belli olmaz.
Ay inşallah.
Ama işte bakar mıyız?
Seçil ister mi?
Büyütür müyüz? Yazık değil mi on sene, on beş sene babalık analık yapıp göçüp gitmek? Yazık değil mi çocuğa? Onlar şimdi düşünüyorum.
Onları düşünüyorsun da sen bayağı bu işe takmışsın ama ne zaman kiminle gideceğini kimse bilemez yani.
Elbette.
Allah bilir.
Bilemez. Evet.
Değil mi?
Onun hesabı olmaz ki.
Ya sen sürekli on, on üzerine kilitlenmişsin de dur bakalım ya.
Tabii tabii onun hesabı olmaz.
Hayır, çocuğa yazık olmaz mı diyorum.
Hayır.
Çocuğa yazık olmaz mı? Şöyle diyorsun. Sen diyorsun ki on on beşini göreceğim. Nereden biliyorsun? Belki yirmi beş, otuz, kırkını göreceksin.
Belki belki otuz kırkını göreceksiniz.
Kaç yaşında vefat edeceğini nereden biliyorsun?
Evet.
Allah bilir. Herkesin kaderi bilir.
Kırkını böyle mi göreyim çocuğumun?
Ha, o anlamda söylüyor. Tamam, şimdi oldu.
Ya.
Yani o, o, almıyor, oynamayayım mı?
Göçüp gideceğim dediğin için.
Ne bileyim, olmadı, nasip olmadı işte.
Kısmet.
<laughs> Seçil Hanım'la bisiklet turlarınız devam ediyor mu?
Kısmet.
Ee, elbette çok seviyoruz bisiklete binmeyi. <laughs> Ben Hayranıyım bisikletin. Şimdi sahil yolunda çok fazla binemiyoruz çünkü millet pandemiden daraldığı için balıkçılar inmeye başladı. Artık normal abilerimiz, ablalarımız da balık tutuyor. Hepsi sahilde.
Evet.
Ve balıklar arası mesafe şu kadar. Oltalar birbirine karışıyor.
Ha.
Ee, sonra bir de oltayı yeni sahil yolunda şöyle arkaya atıyorlar balığı yakalamak için.
Of.
O beni yakalıyor kopçası bisikletle geçerken.
Ne kadar şanslı bir balıkçı o.
Nasıl öyle bir şey oldu mu?
Oltasına Serdar Ortaç geliyor.
Sen
<laughs>
böyle bir kaza yaşadın mı?
Ama çok güzel bir laf. Evet. Geçirdim işte, onu anlatıyorum.
Çok şanslı bir balıkçı.
Ama şöyle bak şimdi.
Oo, bu değil mi?
Sahil şöyle uzuyor ya.
Evet.
beş kilometre değil mi? Aynı anda bütün balıkçılar sözleşmiş gibi arkaya atıyor kopçayı.
Ama herkes Serdar Ortaç'ı yakalayamaz. O da bir, o da bir başarı.
E, e, herif oradan geçiyor o an. Lönk diye bana en az altı yedi kere oldu.
Of.
Şak şak şak. Abi çekme diyorum. <laughs> Çekiyor bir de beni.
Serdar Ortaç geldi.
Ama full balık, full balıkçı.
<laughs> Değil mi?
Yürüme yolu yok artık orada.
Doğru söylüyorsun.
Bisiklet yolu da yok. Sadece balık. Orası sadece balık pazarı şu an. Tamam tutun kardeşim de özel bir yer yapsana kendine. Sadece balık için. Sonra bazen e, bakıyorum, ulan diyorum ben de olsam ben de tutardım yani.
otuz senede otuz kazık.
Nerede? Yemiş miyim? Kim diyor?
Değil mi? Öyle demişsin kendi röportajında.
Ay çok.
Oku lütfen.
Okuyayım mı? otuz senelik şöhret hayatımın otuz senesi kazık dolu.
Ha sen başlığı attın güzel ama otuz senede otuz kazık. Kız böyle bir şey de olur hanımefendi.
otuz senede otuz kazık.
Şarkı.
Hayır şey bir şarkı olmaz bunlar ama film çekilir, dizi.
Evet.
otuz sene otuz kazık. Ay.
Bu kazıklar üzerine.
Sen onu bırak şimdi Funda ile film çekmeyi de bana <laughs> cevap al.
Bunu ya bunu yapalım.
otuz sene otuz kazık. Bak ne güzel. Evet abi pardon.
<laughs> Dur biz belgesele başladık.
Neyse siz başlayın belgeseli.
Bana niye piyano gülüyor solistler? Bana niye gülüyorsunuz? Ben ne dedim ki?
Çünkü sizi seviyorlar.
Ne dedim?
<laughs>
Ee, biraz önce prova yaparken dediler ki e, hiç böyle bilmiyorduk. Ne kadar mütevazı, ne kadar şey rahat. Ne?
Böyle değildim ama.
İşte.
Yeni dönemim böyle.
Böyle daha iyi oldum diyor musunuz peki?
Daha iyi, daha iyi. Çok ag- agresif böyle irite görünüyordum.
Bak herkes seviyor böyle.
Hmm.
Lan ne bu çocuk falan kendime böyle diyordum. Bu ne ya diyordum. Hele o gezdiğim geceler, o dönemler. Oy diyordum sonra. Yaşlandıkça ben ne yapıyorum ya <laughs> diyordum. İyi oldu iyi.
Belki o dönemde öyle olmak mı gerekirdi?
İşte o yaşı gerek, o yaşın gerektirdiği.
Piyasa o seni, seni öyle mi gerekirdi? Yaş bir de belki ortam mı?
Evet ya çok her şey vardı. Her şey. Bir de yani dünyayı ben yaratmış gibiydim ya. Bir anda şöhret oluyorsun. yirmi üç yaşında.
Ben bir gün ilk arabam Hyundai'ydi. Yani bir Kore arabası diyelim işte neyse. Etiler Lisesi'nin önünde kırmızı ışıkta durdum. Karabiberimi çıkartalı da beş hafta, beş hafta falan olmuş. Ya da beş gün hatırlamıyorum.
Sağ taraftaki alışveriş merkezi duruyor muydu?
Ay dur, var bir fırladı, bütün boşaldı öğrenciler.
<laughs> Orası bomboş.
Serdar Ortaç diye Garfield gibi şeye e, arabaya.
Arabaya.
La oğlum dedim, kendine gel, sen ne oldun dedim. Ben bilmiyorum hani televizyonda çıkınca böyle patlarsın. Instagram falan yok, hiçbir şey takip edemiyorsun. O günden beri şöhretim. <laughs> O günden beri.
<laughs> Yapmak isteyip de yapamadığınız ne kaldı?
Aa, diğer klasik şöhret haya- hayatı gibi hayatımı kafese koymadım. Bisikletime de bindim, balığımı da tuttum, yolda da yürüdüm, salı pazarına da kendim gidip maydanoz aldım. Ee, yemek falan yapmam, nefret ederim öyle şeylerden de. Yani alışverişimi kendim yaptım. Keza şimdi gene hanımla beraber çıkıyoruz. Ee, hep normal insan gibi yaşadım. Şöhret olup da normal insan gibi herhalde çok sayılı yaşayanlardan.
Evet.
Kaçmadım da dağa tepeye, bir yerde inzivaya falan.
İnziva yeriniz yok.
Yani ne diyorduk abi?
<laughs> Hanım dediniz biraz önce bu arada.
Hı?
Hanım.
Hanım.
Ne yaptım?
Hanım dediniz.
Saygıdan tabii, kız arkadaşım ama artık yani bizim ilişkimiz evlilik gibi.
Ne güzel. Nasıl?
Evlilik gibi yani kendi içimizde onu...
Evleneceğiniz mi?
Ya Sinan çok güzel sordun da şimdi Seçil derse ki evleneceğiz, evlenirim. Öyle düşünüyorum. Ama hani e, zaten seviyorum kadını ve benim hayat arkadaşım şu an. Hayatımın en güzel düze, temize çıkmış döneminde karşıma çıkmış birisi. Evlenirim ya sanırım.
Oh ne güzel.
Vallahi bak şimdi şimdi çok büyük konuşmayayım sonra yapamam diye bir de.
Yok yok. Dileriz. En kısa zamanda öyle bir haber alırız.
Seçil'i niye istemesin ki?
Evet çok güzel olur.
Yani bilemedim. Seçil de.
İster ister bize konuk olmuştu senden önce.
Evet evet.
Hmm.
<laughs> Seni çok seviyor.
E, o da aşkla bahsediyor sizden.
Evet, ben mutluyum ya ilişkimden.
Ne güzel.
Ne güzel.
<laughs>
Canım hiçbir şey istemiyor. O olsun, ben olayım.
Bu kadar.
Ekibim olsun. Ekip, iş arkadaşlarım hep yanımda olsun. Yani ailemiz o zaten.
Evet, sen istikrarlı, o, o konuda da istikrarlı gidiyorsun.
Ben hepsine bakarım yani.
Betül senin hayatında kaç yıldır var? Bildim bileli var.
Hepsine bakarım. Betül'e de, Zeki abi o- zamanda o bana bakar. Fuat'ına, Metin'e, Ali, hepsi ailem. Sevgiler, evde çalışanlar. Esra kızı bak, Sevgi bana baktı, analık yaptı otuz sene. Kendi artık el ayaktan kesildi Selma, kız kardeşi. E, kendi kızını yolladı. Şimdi o bakıyor bize.
Yani onlar benim ailem. Anneme de bakarız. Kardeşlerime de. O, ufağı maalesef hastalandı ama ona da ortanca başında bakıyor. Karısı bakıyor. Başka bak, melek gibi karısı çıktı. Başkası Zeynep yerinde olsa der ben çekemem der. Yani hastalandı ben hasta bakmam der. Başından ayrılmıyor çocuğun. İki çocuğu da yanında. Bunlar önemli bence.
Aile çok önemli değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Ne kadar güzel. Siz de çok düşkünsünüz aileye.
Ne güzel konuştun.
Hı?
Aileye çok düşkünsünüz. Çok güzel.
Dayıma falan bakamadım. Teyzemle ilgilenemedim. Onlara suçluyum. Pişmanım. Şimdi öbür dayıma bakıyorum ama yani o da işte çok zengin olduğum dönemde denk gelmedi. Ona yarayamadım yani. İsterim. Bütün sülalem büyüsün isterim. Onu bırak, yarın bana piyango çık- çıksa, bak herkes diyor ki sallıyorsun gidersin.
Piyango almıyorduk ama.
Hayır hayır mesela misal misal.
<laughs>
Kumar oynarsın sen gene eşeklik edersin diyor. Asla öyle bir şey olmaz. Ama anlatamıyorum adım çıktığı için. Yarın bir şey olsa Allah belamı buradan çık çıkamayayım bak.
Allah
Yukarıda yaradan.
Allah korusun.
Allah korusun.
Bisikletimle gidiyorum ya sahile Sinan. İnanmıyorsun değil mi? Diyor ki ne konuşuyor
İnanıyorum bisikletle gittiğine
Hayır, ben inanıyorum,
bu?
fotoğraf geliyor.
gördüm.
Hayır hayır.
Ne diyeceğini bilmiyorum.
Ne
Dur, dinliyorum şu an, nereye bağlayacağını bilmiyorum.
gazeteci çocuk gibi saçarım parayı etrafa. Bak yemin ediyorum. Evet kendime de biraz <laughs> ayırırım ama herkese saçarım.
<laughs> Hayır.
Önce bizim benim yanımdakilerin hepsi evi olsun isterim. Arabası olsun herkesin. Ondan sonra da mahallemdeki herkes zengin olsun. Son on on beş seneyi böyle seyredeyim mesela. Ama işte ay ben toplamak daha kolay oluyor. <laughs> Yardım yapıyoruz S M S. Yeşildereliler Vakfı yardım et elli lira. Gönderiyoruz. O kadar yer var ki göndereceğimiz. Bana bir liste çıkarttırsa Kültür Bakanlığı. Bir liste yazarım. Ama beni dinlemez kimse.
Ne güzel.
Allah gönlüne göre versin diyelim
Evet.
İnşallah.
Serdar'cığım. Teşekkür ediyoruz Serdar'ım.
Çok teşekkür ederiz. Çok şahane bir sohbet oldu.
Çenem düştü mü gene? Sinan
Hayır
Yok, sen
abi.
hayır, çok çok keyifliydi.
neresin? Çok keyifliydi her şey. Gerçekten seni böyle getirdik. Ee, bir, lütfen ama bir şarkıyla veda edelim.
Evet.
Evet.
Evet ama öncesinde size bir hediyemiz var.
Aynen.
Ee, Karaca.
Pahalı bir şey versen çok iyi olurdu.
Ha, bu da iyilik, çok seveceksiniz. Karaca sizin adınıza UNICEF'e bir bağışta bulundu.
Heh.
Ee, çocukların eğitim öncesine
Heh.
Arkada
gidiyor bu destek. Bizi hatırlayın lütfen.
Böyle gel bana işte böyle şeyler yap. Evet.
<laughs> Evet, tam sizin seveceğiniz türden.
Şahane. Şahane. Oh.
Oh, kahvemi içeceğim.
Bizi hatırlayın lütfen. Ee, hanımla kahvelerinizi karşılıklı içerken e, bir fotoğraf paylaşırsınız.
Evet, evet.
<laughs>
Yapacağım söz.
Evet.
Ay tamam.
En bir şey söyleyeceğim. Oyun oynayalım. Bence oyunla bitirelim.
Olur.
Tamam, oyunla bitirelim.
Bence yaptım, kaptım bu işi artık. Bitti.
<laughs> Tamam.
Oyunla bitiriyoruz.
Hande'yi transfer ediyor musun?
Evet.
Evet. <laughs>
Şöyle bir oyunla bitiriyoruz. Biz gene solde geziniyoruz. Bakayım bir hemen. Rababibam. Bir e, kelime veriyorsun. O kelimeyle bitiriyorum şarkıyı. Yani aklından önce hanımlar. Mesela bıçak. Orada görüyorsun fincan. Mesela yani bir obje seç, bir şey, bir kağıt, ruj. Ha, sehpa mı seçtin? Seçe seçe sehpa mı? Sehpayla şarkı bulmak zorundayız. Basar mısınız? Hmm. Sehpanın ucu bembeyaz yanımda, üstünde bir bardak çay kanar anında. Sen bir kelime, onunla uğraşamam. Ha?
Bisiklet.
Bisiklet.
<laughs> Nereye düştü?
Ah. Böyle yürümeyecek. Kendi şarkımızı okuyacağız. Yani insan bir şarkı sözü bıçak der, başlarım kendimden kaçam yarim keskin bıçak derim. Heh. Karşıma çıktın senden, senle her şeyden zevk aldım. Gül kokar güldüğü yerden, ben gülün rengine kök saldım. Varlığın her şeyi çözdü, yokluğun derde keder gündü. Öyle bir aşk arıyordum, bulduğum yerde yüzüm güldü. Karşıma çıktın senden, senle her şeyden zevk aldım. Gül kokar güldüğün yerden. Gül kokar güldüğün yerden ne demek abla? Gül kokar güldüğün yerden. Ben gülün rengine kök saldım. Var mı kelimeniz? Ben şarkıma mı geçeyim?
Kalp.
Kalp. Eski bir şarkım var, çok güzel. İki kalp arasındaki en kısa yolda birbirimize sarılıp yürüyorduk. Sen kalbimin en sol tarafında merdivenleri tırmanıyorduk. Kim bilecekti ki aşklar nankör. Bir daha kimseyi sevmeyeceksin, kendini gel de benim gözümle gör. Bir daha aşka güvenmeyeceksin, kalp arasındaki en kısa yolda. Ya.
Bravo. Buldum kelimelerini.
Böyle bir sürü şarkı var.
<laughs>
Sizi seviyorum, harika bir gündü.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz sizi çok seviyoruz.
Harika. Çok sağ olun.
Şahanesiniz. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
Evet Serdar'cığım, çok teşekkür ediyoruz tekrar. Değerli izleyiciler, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.